Evet abiler, cümleten selamun aleyküm. Abi şimdi Yasin kardeşimizin yanındayız. Ee, Yasin kardeşim benim çok eski bir kardeşim, öyle söyleyeyim, Yenikent'te. Ee, şimdi yıllardır bu da Yasin de kuş besler, iyi de kuş besler abi. Ben şimdi kuşları size göstereceğim. Bir de buradaki düzeni göstereceğim. Normalde Yasin burada uçuruyordun değil mi Yasin?
Evet abi.
Şimdi bir farklı bir işe girdin.
Uçuruyorduk yerini. Ya bir de yer kalabalıklaştı zaten.
İkincisi biraz daha kalabalık. Orayı hep göstereceğim şimdi.
Aynen.
Ee, öyle söyleyeyim abi. Şimdi ondan dolayı da biraz biz e, Yasin'den kuşlar alacağız. Bakın abi, ben size bir kuşlar çıkartacağım. Şimdi göstereceğim. Ne olduklarını da söyleyeceğiz. Öbür taraflara hiç girme.
Tamam.
Geldikleri yerlere girme, canlı yere.
Aynen öyle abi.
Ee, şimdi öyle bir kuşları bir çıkartalım. Ben size şöyle bir göstereyim, kuşları bir tanıtayım abi. Yasin şimdi şu erkek şunları bir tut baba. Şu bir abi. Bu erkeğe mi?
Bu erkeği abi. Dişisi dişisi de burada.
Dişisi de burada ya. Şimdi bunlardan uçurdun.
Uçurduk abi bunlardan.
Bunlardan, bunlardan mesela biz veriyoruz ama devamı duruyor.
Yani devamı.
Tabii şimdi şöyle abi, biz bunlardan veriyoruz ama devamları yine burada.
Aynen.
Şimdi abi size şu takımı vereceğim. Taklacı kuş mu istiyorsunuz abi? Size taklacı kuş çıkartacağım ben yine. Şimdi bunlardan uçurdun, ne yaptı Yasin?
Abi bu ikisinden uçurdum. Bunlarda takla da çok. Bak bu kuşlar sıka da giriyor abi. Onu da söyleyeyim yani.
Tamam.
Sıktan çıktıktan sonra çok güzeller. beş altı takla, yedi takla. Ha dört takla vuranı var, beş takla vuranı var. Hepsi aynı değil. otuz metre, otuz beş metre, yirmi metre.
Evet.
O civarlarda güzel, gezmeli, atmalı, atmaları çok güzel. Yani atıyorlar.
Evet.
Öyle iyi kuşlar, beslediğimiz kuşlar. Bayağıdır da beslediğim kuşlar. Çok uzun zamandır.
Bayağıdır beslediğin o niye uzunları söylemedin?
Ya uzun gidiyorlar da yine de şey yapalım işte. Biz en aşağı otuz metre, otuz beş metre gidiyor. Yani çok üstü var.
Çok su var.
Ama otuz beş metre biz ortalayalım, söyleyelim abi.
Biz ona yine yirmi, yirmi diyelim abi.
Alanlar. He.
yirmi diyelim de. Ee, yani bunları da söylerken yanlış anlamayın.
Takla da var kuşlarda. O yüzden mesafe de var, takla da var kuşlarda.
Çok takla var bu kuşlarda.
Aynen öyle.
Ben biliyorum. Aşırı takla var.
Çok takla var. Güzel kuşlar.
Tuttukları zaman çok buluta girenleri var.
Aynen öyle. He. Atış, atışları çok güzel.
Atışları, kuyrukları kalabalık.
Kuyrukları kalabalık. Yani zaten millet şöyle görürse yani anlar gibi.
Anlarlar. Bunlar birisi on üç, birisi on iki mi?
He, erkek on üç, dişi on iki.
on iki kuyruk. Şimdi
Kendi bebesi on dört kuyruk çıkanları var.
evet Yasin şunu bir alalım. Şuraya bir koyalım. Biz bunların ekelerini de göstereceğim ben size. Öbürlerinden at baba. Şimdi bir takım şu. Heh. Ee, ay kurban olurum şuna bir bakın maşallah.
Bu erkek.
Erkek abi.
Abi şimdi bu erkeğe de çıkartacağız. Bunu uçurdun muydu? Taklay mı döndü dediydin Yasin.
Bunu uçurdum abi. Şimdi bura böyle olunca uçurdum. Taklaya döndüler. Kestim ben kuşları işin açıkçası.
Evet.
Kuşları kestim o şekilde, yani taklaya dönmüş vaziyette duruyorlar.
Duruyorlar.
Ha, bu şekilde biraz üstlerine giderse genç kuşlar.
Abi
Bunlar uçar.
genç kuşlar. Evet.
Şey yapmazlar.
Abi bunu da çıkartacağız. Öbürünü de bir at Yasin. Öbürlerini de bir at. Ben ekeleri de göstereceğim abi.
Şöyle geçeyim abi.
O bir takımı atalım. Ya da ben şöyle göstereyim abi kuşları size de. Yine biz hah, onu da koy baba buraya.
Şöyle atabiliriz abi.
Heh. Şu dişi.
Dişi.
Bunlar hep aynı kan abi. Kuşlar hep aynı kan. Erkeğe nerede onun?
Abi.
Ha orada. At abi erkeğini de. Heh. Bakın abi. Nok bak la dürbüye. Noktalarından virgüllerine kadar hepsi aynı abi kuşların. Maşallah erkek gene horoz gibiymiş la Yasin.
Daha bir de şeydeler yani tüyde hayvanlar.
Tüydeler tabi.
Bir dizsinler kendilerini, çok güzel olacaklar.
Abi bakın bu kuşlar şimdi bazen diyorum ya abi, bazen bazı şeyler nasip oluyor diye. Şimdi Allah var. Ee, Yasin Allah var. Ba- başkasına da demedin.
Yani hiç aynen öyle abi.
Kimseye de demedi abi. Sadece beni çağırdı. Yasin bizden ufak. Yasin'in ben bebeliğini bilirim yani, öyle söyleyeyim. Abi erkek bu. Öbürlerini de bir atayım. Ha onun bir kardeşi sende kalıyor. Doğru mu Yasin?
Aynen abi.
Onu da zaten onu koy. Bunu hiç uçurdun muydu Yasin?
Bunların hepsi uçtu, taklayı döndü, kestim abi kuşları.
Kestim. Bunun bunun bir yuva bir yuva bir şey bir e, yuva kardeşi de şu muydu?
Zaten aynen.
Tutsana bir onu da.
Onu da koy.
Bu burada kalacak.
He, bir tanesini ben kendime ayırdım.
Bir tanesi kendine takkalı olanını bize verecek. Bu da bunun yuva kardeşi de taklayı döndü.
He.
Bunu uçuracağım. Nasip olursa.
Aynen öyle abi. He, bir tanesini uçurayım dedim.
Uçur. Tamam.
Bakayım eğer uçurabilirsek, burada şey olursa uçuracağız abi.
Öbürlerini de bir göster Yasin. Onlar da binsin. Abi ben Yasin'den var ya ne kuşlar aldım size, emin olun. Ben buradan ne kuşlar gönderdim zamanında, bu Facebook zamanında falan. Ben ne kuşlar aldım. Ben şimdi yine çıkartacağım.
Şöyle.
Bak bu yavruyu da uçuracağınız abi.
Bu da aynı abi. Bak şu yavruyu da koyalım yanına abi.
Heh. Şu yavruyu da koyalım. Bak bu yavruları hep uçurun abi. Valla kuşların boyları, postları, şekilleri, şemalleri. Arkadaşlar ben bildiğim kadarını söylüyorum. Bu bizim kardeşimiz. Biz yıllardır birbirimizi tanıyoruz. Bakın kuşlarda aşırı bir yüksek uçum var. Ee, dediği gibi sertlerini falan yırttırırsanız şu erkeği de alacağız.
Aynen. Onu da koyayım oraya.
Onu da koy, onu da koy oraya. Zaten kuşlar hep aynı kan abi. Şöyle bak bunu da koyalım. Yalnız bu kuşların arasında ee, şey var. Ağırlık biraz erkek. Doğru değil mi?
Aynen abi.
Herhalde götüreceklerimiz bu kadar mı Yasin?
Evet.
Götüreceklerimiz bunlar. Şimdi şu şeyleri versene, ben şunları bir indireyim.
Evet abi.
Şu yukarıdakilerini Yasin.
Şöyle abi.
Onları da vermem Yasin bana.
Onu Onlar.
He? Onlardan ne aldım senden la Yasin? Tarih oldu bu kuşlar kayboldu gitti ya. He?
Vallahi öyle oldu abi.
Şunları da götüreyim ben lan. Götürmeyeyim mi?
O dişisi abi.
Bu dişisi. Bunlardan bir takım mı kaldı Yasin?
Abi bir takım değil de var da. Ee, ben öbür türlü yaptım. Yani bir takım bunlar eş orijinal olarak.
Hı. Şunlardan ne verdik değil mi la Yasin?
Aynen öyle.
Ha zaten bu verdiğimiz takkallar falan da bunlara aynı kuşlar.
Aynı, aynı.
Aynı kuşlar.
Zaten şeylerinden belli.
Ee, yavrular falan hep aynı yani, ben öyle söyleyeyim. Şimdi abi bunları torunlardan veriyoruz işte. Doğru mu Yasin?
Aynen öyle abi.
Bu kuşları torunlardan veriyoruz abi. Koy bunları yerine, yumurtası mı var?
Yumurtası var baksana zaten.
Ee, şu, öbürlerini de gösterelim.
Şurayı bir
Ne o? He.
seri abi.
Tamam. Şimdi şöyle öyle onları çıkarak ya da çıkar kafana göre nasıl diyorsan.
Bak. Şu bak ben sana çıkarayım oraya.
Çıkar. Şimdi abi size vereceğimiz kuşların esa, esas büyükleri.
En büyük, en büyük dede bu bak. En büyükleri.
Bak size vereceğimiz kuşların hep dedeler bunlar abi.
Bak. Karısı da bu. Bu torunu.
Torunu. He. Gel bak. Dur. Bu torun.
Aynen öyle abi.
Bu da en büyük.
O da en büyük dedeleri. Yani buradaki kuşların en büyük dedesi bu. İşte lan. Ha, şuraya geçelim.
Lan dur. Ha. Ha benim koçum bak. Şunu ben götürmeyeyim Yasin'den.
Yok abi yok.
<laughs> Çok götürdüm bunlardan. Neyse torunlarından götürüyoruz abi şimdi.
Aynen. Aynen öyle.
Torunlardan götürüyoruz da.
Çok kısa sürede onlar da biraz şey olsunlar aynı böyle şey yapar zaten.
Abi. He he yine yine Allah var. Yasin vereceği zaman bize verir yani. Bizim aramızda öyle para pul da olmaz Yasin'le. Param yok diyeyim, Allah çarpsın hiç beş kuruş almaz. Doğru mu Yasin?
Aynen öyle abi, sıkıntı yok.
Yani bizim aramızdaki şey biraz farklı.
Sen.
Öyle söyleyeyim. Yani burada şimdi he şu kirli, sana bir Arap'ta bir kirli vereceğim dedin.
Heh.
Şimdi onların da şeyini bir göster.
Onları dur onları getireyim abi hemen ben.
Onları getirsen. Abi ben onları şuradan gösterivereyim de. Bakın şurada abiler o kirlilerin bunlar büyükleri. Valla biz bir şey demiyoruz kirliler hakkında da. Ee, bu kirliler de ciddi anlamda mesafe, takla, ses, soluk, gezim, atım. Şimdi abi dedi bir takımda sana iki kuş vereceğim. Bunları da birbirlerine vuracaklar dedi. Kirlilerin koy oraya baba.
Abicim biraz ürkek.
Ürkekler bunlar ele almıyor.
Evet.
Ha. Şu kirli dişi, şu da Arap erkek. Maşallah. Şimdi Yasin bunları birbirine vuracaklar değil mi?
Aynen öyle abi.
Dur çıkma. Neyse çık. Dur lan dur şurada.
Şimdi bu kirliyi, kirliyi uçuruyorsun.
Aynen abi, kirliyi uçuruyorum. Arap zaten biraz kart kuş.
Kart kuş.
Kirliyi uçuruyorum. Kirli ee, yeni yeni uçuruyorum kirliyi daha doğrusu. Geç kaldı.
Evet.
Yeni yeni uçuruyorum. Taklayı döndü.
Evet.
Yani uçuyor. Gö- gittiği yerde de sistem sistem çok güzel abi.
Sistemleri nasıl?
Uçması uçması adamı kesinlikle üzmezler. Yavruyken, küçük yavruyken yerde alıştır. Direkt kovala. Direkt uçuyorlar abi. Hiç öyle adamı üzme yok.
Evet. Evet.
Oyunlar da aynı. İşte burada bir tane arkadaşa verdim dediğim gibi.
Hı.
Ee, ne kadar oldu? Bir aya yaklaşık. Bir ay olmadı da bir ay oldu de.
Senin kuşlar uçuran.
Aynı.
Kümes, kümes patlat.
Kirli başlamış. He.
Kümes patlattılar.
Orada yemişler abi kuşlar.
Bu kuşlardan uçuruyorlardı abi. Biraz biraz başlayınca <laughs> kardeşin kümesi götürmüşler de hayırlısı, yapacak bir şey yok.
Orada o da gitti. Burası da kalabalık olduğu için yalan söylemeye gerek yok. Burada uçuramıyoruz.
Uçuramıyor. Aa, ben size şurayı göstereyim de abi.
Evet.
Aa, şu metrekarede. Şimdi önceden bunlar yoktu değil mi?
Bunlar yoktu abi aynen. Bir bizim kümes vardı.
Önceden yoktu. Bura açıktı abi böyle. Şimdi bunlar geldi böyle.
Yol yapıldı, şey oldu.
Yol yapıldı, şu oldu. Şunların arasında kuşlar uçacak yani. Nasıl uçacak işte. Oğlum dur, gelin üstümüze dala. Zincir mincir de dayanmaz ona vallahi.
Biraz biraz sakat gibi o da.
Sakat o. Evet abi şimdi şöyle tekrardan şöyle çevireyim. Abi pazar günü bu kuşlarla bir mezat yapacağım. Bu ara erkeğe de bu kirli dişiye vuracağınız abi. Keyfinize bakacağınız. Ama bu bozdumanlı tayfalarından ben Facebook döneminde aldım. Verdim. Vay be, ne kuşlar verdik zamanında.
Aynen öyle abi.
Vallahi hala da vermeye devam ediyoruz.
Aynen öyle. Çok güzel kuşlardı onlar.
Evet. Abi bunlar aynı tayfa. Hep torun tayfalarından vereceğiz. Dediğimiz gibi kuşların gezimleri, atımları bakın aralarında dört takla, on beş takla. Şimdi e, Yasin, Yasin pek şeye girmedi öyle de.
Ya gerçekten şimdi yani söylediğimiz zaman insanlar yalan söylüyor zannedecekler. Ben bir tane orada dernekte bizim Ozi bir arkadaşımız uçurdu.
Ne? He he he.
otuz otuz beş takla vuruyordu. Ben bile inanmadım.
Evet.
Bana dedi ki abi bu kadar takla vuruyor. Ben bile inanmadım. Yalan söylüyorsun dedim. Gittim kendim izledim. Kendi kuşu.
Evet. Bu kuşlar işte. Ha, kaç sene oldu Yasin sen bunlara?
Yani on, ben izledim o kuşu, on beş tane atlıyordu abi. Kuş her seferinde otuz otuz beş tane takla vuruyordu ya.
Evet.
Ben kesinlikle inanmadım ya.
Evet.
Ama gözümle izledim.
Şimdi bunlar kaç senedir sende?
Bunlar abi
Ben üç sene oldu.
on,
Facebook dönemi hemen hemen benim üç sene oldu bak. üç oradan.
bunlar ben on sene, on seneyi çok geçti ya.
Sen zaten
Ta oradayken ya.
oradayken
Oradayken yani on seneyi bayağı bir geçti yani.
geçti. Evet abi öyle söyleyeyim. Kuşlar iyi kuşlar. Ee, bulaşıksız yani, ben öyle söyleyeyim. İşte bir iki kuşa kırıldı bunlar. Doğru mu?
Yani onu da mecbur.
Bir, bir kuşa kırıldı.
Evet.
Ben size öyle söyleyeyim. Bir kuşa kırıldı. Evet abi pazar günü bu kuşlarla bir canlı yapacağız. Şimdi Yasin işi değiştirdi. Farklı bir sektöre girdi. Eskisi gibi zamanın fırsatın yok. Vardiyalı gidiyorsun, vardiyalı geliyorsun.
Yani abi.
Evet. İyi kuşlarla pazar günü akşam saat dokuz otuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın abi.